Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen sefer mikrofonumun şarjının bittiği sokaktayım yine. Burası Galatasaray Kadınlar Hamamı'nın arka kapısının olduğu yer. Ee, bu duvarın arkası da otopark, hatırlayacaksınız belki. Beyoğlu'nu iyi bilenler. Maskeyle gelmezseniz İstiklal Caddesi'ne üç bin yüz altmış T L cezayı yiyorsunuz. Son durum böyle. Yani Moda sahilindeki o çılgın partiden sonra herhalde böyle bir önlem almaya karar vermişler. Biraz hızlı ve biraz fazla normalleşti anlaşılan Türkiye. Ama doğrusu bu sabah yine çok anormal bir güne uyandık. Sabah uyandık ve meslektaşlarımızın gözaltına alındığını öğrendik. ODATV'nin Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız ve Tele bir Televizyonu'nun Ankara temsilcisi İsmail Dükel askeri casusluk sebebiyle şu anda gözaltındalar. E, iddia şu, dosyadaki iddia, Müyesser Yıldız e, bir askeri personelle telefon görüşmeleri yapmış. Anlaşılan o telefonlarda istihbaratın dinlemesine takılmış. Bazı bilgiler almış Müyesser Yıldız ama bunları haber yapmamış. Vay efendim, niye haber yapmamış? Çünkü onları casusluk bilgisi olarak satmış. İddia bu, dosyadaki gerekçe bu. Ah, yani yaşayıp göreceğiz. Hiç güzel günler değil ve hiç hoş günler de gelmiyor benim anladığım kadarıyla. Murat Yetkin hemen bu konuyla ilgili bir tweet atmış. Diyor ki, kandırıldığınız günleri unutmayın. O zamanlar en yakınınızdakiler sizi arkanızdan vurmuştu. Yine aynı şeyler mi oluyor? Bülent Orakoğlu Yeni Şafak gazetesinde bir süredir Ergenekon dönemini, o kumpas psikolojisini hatırlatan, o günlerin psikolojisini hatırlatan yazılar yazıyor. Bugünkü yazısında da gene benzer bir iddiada bulunmuş. Diyor ki Bülent Orakoğlu, kendisi eski bir istihbarat çalışanı biliyorsunuz. Diyor ki Orakoğlu, işte bugün de diyor aynı şekilde e, aynı aktörler, Ergenekoncu olduğunu iddia ettikleri aktörler işte ortaya çıktılar filan. Böyle bir yazı yazmış. Yani dilerim Türkiye yine o yılların o korkunç gergin, çatışmacı, insanların yıllarca mağdur edildiği, zindanlarda hayatlarından olduğu o kabus günlere geri dönmez. Ee, ama hoş bir sabaha uyanmadık. Bunu söyleyebilirim. Şimdi Müyesser Yıldız ve İsmail Dükel, savcılık demiş ki dört gün gözaltı süresi kullanılacak. Müyesser Yıldız avukatı aracılığıyla bir de haber göndermiş. Kendisine ekmek ve su dahi verilmesini istemediğini söylemiş. Yani Müyesser biliyorsunuz o dönemde yine FETÖ'nün kumpaslarında hedef olmuştu. Bugün de yine benzer bir durumda. Bugünün özel haberi Halk T V'den geldi. Halk T V'nin internet sitesinin editörü Ali e, Isıyel müthiş bir habere imza atmış bugün. Nadira Kadirova, hatırlıyor musunuz? Kendisi ev yardımcısı olarak çalışan yabancı uyruklu e, bir genç kadındı.
Ve öldü. Ee, öldükten sonra dosyada ölüm sebebi intihar olarak kaydedildi. Fakat Kadirova'nın ailesi, abisi bu gerekçeye ve bu dosya koşullarına itiraz ettiler ve cinayet soruşturması açılmasını talep ettiler. Kendisinin tecavüze uğradığıyla ilgili iddialar var. Ee, aynı şekilde cinayet yaşandığıyla ilgili de iddialar var. Bu dosya kapatılmıştı apar topar, hatırlayacaksınız. Avukatı İlyas Doğan soruşturmadaki eksiklikler nedeniyle dosyanın tekrar açılmasını e, talep etti. Zannediyorum eğer yasalara uygun hareket edilecekse bu dosya tekrar açılacak ve o zaman belki hem Kadirova'nın ailesi hem de bizler, kamuoyu daha sağlam, daha somut gerekçelerle orada ne yaşandığını anlayacağız diye umuyorum. Gazeteciler ve kadın gazeteciler olarak elbette bu konunun da takipçisi olacağız. Kadın cinayetleri bugün de hız kesmedi biliyorsunuz. Dün, daha doğrusu son kırk sekiz saat içinde dört kadın katledilmişti. Bugün de Arnavutköy ilçesinde İstanbul'un gündüz gözüyle ve bizzat oğlunun tanıklığıyla bir kadın Hatice Çelik pompalı tüfekle sokak ortasında bildiğiniz katledildi. Ve e, oğlu bunu seyretmek zorunda kaldı. Yani kim ne zaman anlamlı bir şey yapacak kadın cinayetleriyle ilgili senelerdir bekliyoruz gerçekten de. Tüm kadın örgütleri bu iş için çalışıyorlar, mücadele ediyorlar. Kaç kadın kurban gitti bu yolda? Evlatlarının gözünün önünde katledilen sayısız kadın var ve ne yazık ki hiçbir şey değişmiyor ve siyasetçiler resmen ölü taklidi yapıyorlar. Sanki hiç böyle bir şey yaşanmıyormuş gibi, kadın cinayetleri bu ülkede bir sorun değilmiş gibi davranıyorlar. KADEM diye bir kadın örgütü var biliyorsunuz, kurucuları arasında Sümeyye Erdoğan da var, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı ve şu anda da halen başkan yardımcısı. Dün bir açıklama yapmışlar. Twitter'da başlatılan erkek yerini bilsin diye bir akım vardı, hatırlayacaksınız. Bu şöyle bir akımdı. Bugüne kadar kadınlar için kullanılan tüm o şiddet içeren ve hakaret içeren cümle kalıplarının erkeklere uyarlandığı ve sürekli paylaşımlar yapıldığı bir akımdı. Bu işin tadı kaçtı, işte bu cümleler bizim değerlerimize aykırı filan diye bir açıklama yapmışlar. İnanamayarak okudum bu açıklamayı. Yani bir kadın örgütü kim tarafından kurulursa kurulsun, üyeleri yöneticileri arasında hangi ideolojiden, siyasi görüşten, dini inançtan kadınlar, erkekler olursa olsun, eğer böyle bir günde dahi kadınların yanında duramayacaksa ne zaman duracak ben anlamadım. Profesör Şengül Hablemitoğlu, biliyorsunuz kendisi de katledilen Necip Hablemitoğlu'nun eşi e, ve e, kadın hareketinin önemli kanaat önderlerinden biridir, bir akademisyen. Demiş ki bunlar sivil toplum örgütü falan değil, GONGO. GONGO. GONGO ne demek biliyor musunuz? GONGO, Government Organized Non-Profit Organization demek. Yani bizzat devlet eliyle kurdurulan sivil toplum örgütü demek. Dolayısıyla Şengül Hoca aslında teşhisi koymuş. Eğer KADEM böyle bir açıklama yapabildiyse böyle kritik bir gündemde gerçekten de neredeyse devlet eliyle kurdurulmuş ve e, sivil toplum aktivizmini ehlilleştirmeyi amaçlayan uslu çocuklar, uslu çocukların e, sözcüsü olduğu bir derneğe dönüşür. Ben zannetmiyorum ki Sümeyye Erdoğan böyle bir şeye razı olsun. Kendisinin geçenlerde Genç Kadem Instagram adresinde bir canlı röportajını izledim. Bir saat süren bir röportaj. O kadar kalpten konuşmuş, açık konuşmuş, cesur konuşmuş. Yani ben e, kendisini hiç tanımasam da uzaktan böyle sağlam bir kadınmış gibi kendi aklıyla, bireysel kararlarıyla hareket eden, eğitimini almış, ekonomik bağımsızlığını kazanmış bir kadın gibi görmüştüm. Bilmiyorum, yanılıyor muyum? Böyle bir karara kendisi de imzasını atar mı? İstanbul Sözleşmesi ile ilgili tartışmalarda da mesela farklı bir pozisyon almıştı. Şaştım kaldım Kadem'in dünkü bu açıklamasına. Türkiye'de sivil toplum örgütlerinin bu ehlileştirme, evcilleştirme çalışmaları devam ederken dünyada ne oluyor? Beraber bir bakalım isterseniz. Faşizm ve ırkçılık karşıtı hareket tüm Avrupa başkentlerinde ve Amerika'nın her bölgesinde daha da güç kazanıyor. En son İngiltere Bristol'dan gelen şöyle bir görüntü var. Bakın, dev bir heykel aktivistler ve eylemciler tarafından nasıl yere indirildi.
The statue of a seventeenth century slave trader was pulled down in the British city Bristol on Sunday as anti-racism protests reignited the debate over monuments to those who exploited and sold Africans.
Bu izlediğiniz e, heykel, indirilen heykel Edward Colston'a ait. Kendisi bin altı yüzlü yıllarda yaşamış bir köle tüccarı. Çok büyük paralar kazanmış köle ticaretinden ve Bristol'a da e, ciddi yatırımlar yapmış aslına bakarsanız. Fabrikalar falan da kurmuş ama bakın seneler sonra, hatta yüz yıl sonra, yüz yıllar sonra bile bir heykel e, yepyeni bir dünya aklıyla ve yepyeni bir aktivizmle yerle bir edilebiliyor. O zamanlar geçerli olduğunu zannettiğiniz fikirler bugün gerçekten tam anlamıyla paramparça ediliyor. Bugünün e, kendilerini çok güçlü zanneden isimleri de belki elli yıl, belki yüz yıl sonra benzer muamelelere maruz kalabilirler. Sivil toplum dünyasında kadın cinayetlerinde ve ırkçılık karşıtı protestolarda gündem böyle ilerlerken Türkiye'de de siyaset yine hiç hız kesmiyor. Her zaman söylüyorum, çok sıcak bir yaz yaşayacağız, öyle gözüküyor. Şimdi de ardı sıra e, siyasi araştırmalar, kamuoyu anketleri ortaya dökülmeye başlandı. İlkini Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdır açıkladı, biliyorsunuz, söylemiştim son videomda da. A K P'nin ilk defa kendi tarihinin en düşük oy seviyesine, yüzde otuzlara gerilediğini söylemişti. Benzer bir açıklamayı İbrahim Uslu yaptı ki kendisi özellikle eşi eski bir A K P'li Zeynep Hanım, Zeynep Karahan Uslu senelerce hem iletişim stratejisinde AK Parti'nin etkili bir isimdi hem de zaten AK Parti milletvekiliydi. İbrahim Uslu da AK Parti'nin çok ciddi anlamda oy kaybettiğini söylüyor.
Ve bütün bu yeni söylemlerin Ayasofya'da dahil olmak üzere bu kaybedilmiş olan oyların geri alınması için bir gayret olduğunu anlatıyor. Fakat başka şeyler anlatanlar da var. Mesela Can Selçuki'nin yöneticisi olduğu Türkiye raporu açıkladığı son ankette AK Parti'yi kararsızlar dağıtılmadan yüzde otuz altı virgül yedi bulduğunu açıkladı. otuzlar seviyesi demek ki kırka daha yakın. E, Metropol böyle bundan biraz daha farklı bir sonuç açıkladı. Yani otuz ile otuz beş otuz altı arasında bir e, seyir var anlaşılan AK Parti'nin oylarında. Peki kaybolan bu oylar nereye gidiyor? İşte onu anlamak, e, görmek çok kolay değil. Bir bölümünün Deva'ya ve Gelecek Partisi'ne gittiğini görüyoruz ama insanlar oylarını çok da kolay açıklamıyorlar. Ülkücü tabandan gelen, M H P tabanından gelen eski merkez sağ siyasetçi, eski bakan Yaşar Okuyan, şimdilerde C H P'de biliyorsunuz kendisi. Yalova milletvekili ve bakandı, Çalışma Bakanıydı kendisi. Bir röportaj vermiş Diken nokta com nokta tr'ye ve çok ciddi bir iddiada bulunmuş. Diyor ki M H P içinden en az yedi milletvekilinin diğer partilere geçiş için hazırlandığını duydum. Yani ne kadar doğru, ne kadar gerçekçi bilmiyorum ama çok ciddi bir iddia. Böyle bir şey olursa kıyamet kopar Ankara'da. AK Parti M H P ittifakının içinde zaman zaman fikir ayrılıkları, çatlaklar olduğunu biliyoruz ama M H P'li vekillerin başka partilere geçişi bu bambaşka bir hikaye. Ee, Sayın Okuyan bunu iddia etmiş ama e, bekleyip göreceğiz böyle bir şey olur mu olmaz mı? Bu arada başka şeyler oluyor ama ee, AK Parti M H P kanadında başka şeyler oluyor. Ben e, M H P'nin içinde e, liderlik tartışmalarının ufak ufak başladığını duyuyorum. İzzet Ulvi Yönder, Bahçeli'nin genç prenslerinden, onun ismi geçiyor. Sinan Oğan'ın beklediğini biliyoruz. Bağımsız Samsun Milletvekili Erhan Usta benzer şekilde gene M H P'de ismi geçenlerden. Bir diğer isim de inanmayacaksınız ama Profesör Ersan Şen. Onun da M H P tarafından dikkatle izlendiğini ve o tabanda bir karşılığı olduğunu duydum. İsterseniz biraz da dış politika gündemimize bakalım. Tabii ki Suriye ve İdlib çok ayrı bir başlık. Onu bir videoda belki de sadece o konuya ayırarak incelemekte fayda var. Bu cuma günü Halk T V'de benim programı Ümit Özdağ gelecek, İYİ Parti Milletvekili Profesör. Bir ciddi bir Suriye ve İdlib dosyasıyla geleceğini söyledi. Doğrusu merakla bekliyorum o yayını. Orada bir şeyler öğrenme şansımız olacak. Hafta sonu Hatay üzerinden İdlib'e geçti Sayın İçişleri Bakanı Soylu ve şu fotoğrafları verdi. Çok enteresan bir ziyaret. O anda karar verilmiş. Niye gitmiyoruz demiş Sayın Soylu. Türkiye'nin radarında ve dış politikanın merkezinde olmaya devam edecek hem Suriye hem de İdlib. Ama bu arada S dört yüzlere ne oldu? Bu soru sadece biz Türk gazetecilerin gündeminde değil, aynı zamanda Rus e, siyasetçiler ve Rus gazeteciler de bu soruyu soruyorlar ve tabii ki Amerikalı gazeteciler de. Rus Büyükelçi Aleksey Yerhov'a sorulmuş bu soru. Demiş ki Türkiye sizden S dört yüzleri satın aldı. Peki S dört yüzlere ne oldu? Bunun üzerine Büyükelçi Yerhov çok tuhaf bir yanıt vermiş. Yani yanıtı aynen ekrana bakın, tam ekran olarak getiriyorum. Diyor ki diyelim ki ben bir araç distribütörüyüm ve bir araç sattım. Bundan sonra ürünün sorumluluğu ürünü alan kişiye aittir. Ben ne bileyim demiş. Biz S dört yüzleri sattık Türkiye'ye. Bundan sonrasını onlar bilir. İster e, plaja gitsin, ister patates koysun filan. Yani abuk sabuk ya hiç olmayacak bir yanıt vermiş Yerhov. Bizimle dalga mı geçiyor? Yani iki buçuk, iki buçuk milyar dolar, milyar yani milyar, iki buçuk milyar dolar, kaç sıfır var bilmiyorum. Böyle bir para karşılığında biz bu S dört yüzleri aldık. Bir yandan da biliyorsunuz Amerikan Senatosu ve Meclisi'nde Türkiye ile ilgili yaptırım dosyası bekletiliyor. Yani böyle bir e, konjonktürde biz bu S dört yüzleri aldık. Daha açamadık. Öyle bekliyor S dört yüzler. Üstüne bir de Sayın Yerhov'un bu dalga geçer gibi yanıtı, patates taşıyacakmışız. Yok daha neler yani, çok tuhafıma gitti yani. Dışişleri Bakanlığı acaba Sayın Büyükelçi bu cevabın üslubuyla ilgili bir uyarıda bulunmayacak mı? Gerçi Türkiye'de çoğu zaman e, bu tür şeyler hep yapanın söyleyenin yanına kalıyor biliyorsunuz. Ha bak öyle deyince Yusuf Yerkel, Soma tekmecisi. Hatırlayacaksınız Amerika'daki protestoların fotoğraflarını paylaşıp kötülüğün e, sıradanlığı diye bir de tweet atmıştı ve çok tepki çekmişti. Bir özür açıklaması yapmış Hakan, şimdi onu da ekrana getiriversin tam sayfa, tam ekran olarak. Okudum ben. Doğrusu kalpten buldum. Ee, ama tabii mesele Yusuf Yerkel'i affedip affetmemek ya da özrünü e, açık işte samimi bulup bulmamakla ilgili değil. Orada bildiğin darp var. Yani ve bu adli bir soruşturmanın konusu. Asıl olarak orada o gereğin yapılması lazım. Evet, gündemim aşağı yukarı böyleydi bu video için size haftaya başlarken. Aa bir dakika ya, Nusr'et'in efsane bir fotoğrafı var. Efsane derken iğrenç yani, rezil, pespaye. Zaten adamla bir türlü e, benim yani e, şeyim barışmadı. E, yani bir kan uyuşmazlığı yaşıyorum ben Nusret'le ve Türkiye'den çıkan en değerli markanın da Nusret olması hakikaten de çok tuhafıma gidiyor. Yani içime sindiremiyorum. Tamam çok para kazanmış olabilir ama şöyle bir fotoğrafı paylaşıp yanına da şu yorumu yazan bir adam Türkiye'de, dünyada Türkiye'yi temsil etse ne olur, etmese ne olur yani. Şuna bakar mısınız? Bir mezbahada çektiği fotoğraf, yanına da işte bu yorumu yazmış. Yani hani ve bir milyon beğeni almış biliyor musunuz? Daha kötüsü bu. Belki de üzerinde daha fazla düşünmemiz gereken, yani benim daha fazla canımı sıkan bu. Bu arada ben vejetaryen değilim. Ee, vejetaryen olmayı denedim, başaramadım. Hala zaman zaman et yiyorum ama et yiyor olmam bile bu fotoğrafın rezilliğini yani hiçbir şekilde haklı çıkartmaz. Yani bu nedir ya? Daha önce de böyle bir kuzuyu mu okşamıştı bir şeyler, yani bir değil ki bin tane böyle fotoğrafı var ve bunun üzerinden yani Zevzeklik niye prim yapıyor bizim ülkemizde ben anlamıyorum gerçekten de. Bunun alkışlanacak nesi var yani? Ha çocukken falan da yaparlar ya, mesela bir çocuk geğirdiğinde şey yaptığında herkes güler hı falan. Ya evladım işte toplum içinde bunları yapmasak falan. Demez kimse. Yani öyle bir şey mi acaba? Ben anlamadım ki yani bu nasıl bir psikolojidir bunu alkışlamak, beğenmek. Neyse bitirirken bir de e, iyi bir kadın haberi vereyim. Madem ki <laughs> Galatasaray Kadınlar Hamamı'nın tam arka sokağındayız. Hakikaten nefis bir haber. E, dünyadan bir haber. Bugüne kadar dünyanın en çok kazanan C E O'ları yani genel müdürleri hep erkeklerdi. İlk defa bir kadın C E O dünyanın en çok kazanan C E O'su olmuş. Lisa Su, kendisi bir teknoloji şirketinin C E O'su, Advanced Micro Devices yani ileri derecede mikro aygıtlar isimli bir şirketmiş şirketi ve dünyanın en çok kazanan C E O'su almış. Yani beyler artık para bizde. <laughs> Kadınlar ciddi anlamda ekonomik özgürlüklerini kazanmaya başladılar. Sadece bu bile devrimdir ve inanın bana dünyayı değiştirecek bir devrimdir. Perşembe sabahı saat onda görüşünceye kadar yaşasın kadınlar, yaşasın kız kardeşlik, yaşasın gençler, yaşasın güzelim ülkemiz, yaşasın umut, yaşasın cesaret, yaşasın hayallerimiz, yaşasın cumhuriyet. Hoşça kalın.